Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Barcelona'nın altyapısından çıkan oyunculardan bir on bir kurdum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Son yıllarda her ne kadar altyapıdan eskisi gibi iyi oyuncular çıkarmasa da Barcelona'nın altyapısı hala futbol tarihinin gördüğü en büyük altyapılardan. Bütün kupaları kazandıkları, başarıdan başarıya koştukları Guardiola döneminde kadronun çoğunu bu altyapıdan çıkan oyuncular oluşturuyordu. Kimisi hala kariyerine devam ediyor. Kimisi futbol tarihine damga vurarak kariyerini noktaladı. Ben bu on birde kariyerini sürdüren oyunculardan bir on bir kurdum. Kalede Andre Onana var. Kariyerine Barcelona altyapısında başladı. Fakat A takımına çıkamadan Ajax'a yüz elli bin euro karşılığında transfer oldu. O da Ajax'ı Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynayan kadrosunda parladı. Çoğu oyuncu büyük bir takıma transfer oldu. Fakat Onana Ajax'ta kaldı. Geçtiğimiz sezonun Şubat ayında Andre Onana'nın doping kullandığı tespit edildi ve futboldan bir yıllığına men cezası aldı. Bu ceza geçtiğimiz haftalarda dokuz aya indirildi ve Kasım ayında tekrar sahalara geri dönecek. Arsenal oyuncuyla büyük ölçüde anlaşmıştı. Onana'nın gelecek sezon Arsenal forması giymesi bekleniyor. İlk stoper Gerard Pique. Barcelona altyapısından çıkıp Manchester United'a transfer oldu. Barcelona Pique parlamadan elini çabuk tuttu ve sattığı fiyata geri aldı. Pique transfer olduktan bir sezon sonra yavaş yavaş kadroya girmeye başladı ve sonra on birin vazgeçilmezi oldu. Pique de Barcelona'nın yakaladığı mükemmel jenerasyonda Puyol ile birlikte savunmada mükemmel bir ikili olmuştu. Üst üste çok iyi sezonlar çıkardı. Fakat son birkaç sezondur inanılmaz bir düşüş yaşadı. Barcelona Pique'nin bu kadar büyük düşüşüne rağmen her sezon ona güvendi. Belki aynı performansı birkaç sezon daha gösterse tarihin en iyi savunmacılar arasında yerini alacaktı. Fakat istikrarlı olamadı. Barcelona yönetimi bu sezon onun yerine stoper transferi yapacak. Artık Pique'yi oynatmayı düşünmüyorlar. Diğer stoper Eric Garcia. Barcelona'nın altyapısından bir milyon yedi yüz bin euro karşılığında Manchester City'nin altyapısına transfer oldu. Garcia Manchester City'de iki sezon sonra A takıma çıkmayı başardı. Fakat Guardiola ona fazla forma şansı vermedi. Manchester City altyapısının diğer oyuncuları Foden, Zinchenko gibi oyunculara çok fazla süre veren Guardiola, Eric Garcia'yı sadece on iki maçta oynatarak zor durumda kalmadıkça onu yedek kulübesinde bekletti. Kısacası onun performansını ve nasıl bir oyuncu olduğunu fazla göremedik. Barcelona sezon başından beri onu takıma geri getirmeye çalışıyordu. Eric Garcia ile devre arasında anlaşıldı. Barcelona sözleşmesi biten Eric Garcia'yı sezon bittikten hemen sonra transfer ettiğini açıkladı. Manchester City'de onu fazla izleyemedik. Ama Barcelona Garcia'dan çok ümitli ve gelecek sezon onu on birde oynatmayı planlıyor.
Sağ bekte Sergio Roberto var. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Barcelona'nın altyapısından çıkarak A takıma girmeyi başardı. Barcelona uzun süre sağ bek pozisyonuna onun yerine hiçbir oyuncuyu transfer etmedi. Ettikleri de ondan kötüydü. Kısacası şanslıydı biraz. Barcelona seviyesinde bir oyuncu olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Geçtiğimiz sezon birçok sakatlık yaşadığı için fazla maça çıkamadı. Fakat hazır olduğu zaman Barcelona Teknik Direktörü Koeman onu oynattı. Barcelona geçen sezon Ajax'ın genç yeteneği Sergio Dest'i ve bu transfer döneminin başında Emerson transfer etti. Bu oyuncular varken artık forma şansı bulmakta zorlanacak. Fakat Roberto sağ bekin dışında orta sahada da oynayabiliyor. Manchester City Sergio Roberto ile ilgileniyor. Özellikle Guardiola'nın onu istediğine dair söylentiler var. Sol bekte Jordi Alba var. Barcelona'nın elinden kaçırıp geri aldığı isimlerden. Barcelona altyapısından başka bir İspanyol takımı Cornella'nın altyapısına geçti. Oradan da Valencia'ya transfer oldu. Valencia'da iyi bir performans gösterip Barcelona'nın ilgisini çekmeyi başardı. Barcelona bedavaya takımdan gönderdiği Jordi Alba'yı on dört milyon euro ödeyerek kadrosuna kattı. Ve o günden beri bu formayı giyiyor. Onun da performansına bir düşüş vardı. Fakat bu sezon beş gol atıp on altı asist yaparak mükemmel oynadı. İspanya kadrosuna çağrılan Jordi Alba son maçındaki performansıyla maçın adamı seçildi. İlk orta saha Sergio Busquets. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda Barcelona altyapısından çıkarak A takıma katıldı. A takıma çıktığı sezon çoğu maçta oynayarak toplamda kırk üç maçta forma giydi. İlerleyen sezonlarda Busquets, Xavi ve Iniesta ile belki de futbol tarihinin en iyi orta saha performansını gösterdi. Sonra o da bu kadrodaki birçok oyuncu gibi düşüşe geçti ve toparlanamadı. Kariyerinin en kötü dönemlerini geçirmesine rağmen bu sezon toplamda elli maça çıkması onun kalitesini gösteriyor. Ayrıca Busquets birçok yıldız ismi geride bırakarak İspanya milli takımına girmeyi başardı. Diğer orta saha Thiago Alcantara. Barcelona'nın altyapıdan çıkarıp takımdan gönderdiğine en fazla pişman olduğu isim olabilir. Barcelona'da iyi bir performans göstermedi. Fakat kesinlikle daha fazla oynamayı hak ediyordu. Barcelona iki bin on üç yılında Thiago yirmi beş milyon euro karşılığında Bayern Münih'e sattı. Ve Thiago Bayern tarihinin en iyi orta saha performanslarından birini gösterdi. Takımdan ayrılmadan gösterdiği performans da takımına Şampiyonlar Ligi kazandırdı. Liverpool onu çok büyük beklentilerle transfer etti. Fakat Thiago geçtiğimiz sezon kalitesine yakışmayan bir oyun oynadı. Gelecek sezon Thiago'dan beklentiler yüksek. Son orta saha Dani Olmo. Barcelona altyapısından Dinamo Zagreb'e bedelsiz bir şekilde transfer oldu. Ve transfer olur olmaz A takımla maçlara çıkmaya başladı. İlk sezon beş maçta forma giyen Dani Olmo sezonlar ilerledikçe forma süresi arttı. Ve Dinamo Zagreb'de gösterdiği performansla birçok takım onu transfer etmeye çalıştı. Genç ve yetenekli oyuncu görünce duramayan Leipzig, Dani Olmo'yu yirmi iki milyon euro karşılığında transfer etti. Geçtiğimiz sezon beklenen performansı gösteremese de daha ilk sezonuydu.
Dani Olmo'nun adı bir dönem Barcelona ile anılıyordu. Fakat Barcelona bu transfer için harekete geçmedi ve söylenti olarak kaldı. Eğer Barcelona Olmo'yu transfer ederse bedavaya gönderdiği oyuncuyu kat kat fazlasını vererek satın almak zorunda kalacak. Sağ kanatta Lionel Messi var. Barcelona'nın altyapısından çıkan en yetenekli oyuncu. A takıma çıktığı günden bu yana tam on altı sezon geçirdi. Oynadığı futbolla hem Barcelona hem de futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı. altı Ballon d'Or kazanarak bir ilki başardı ve onu herhangi bir oyuncunun yakalaması çok zor gözüküyor. Barcelona'da geçirdiği dönemde birçok teklif geldi. Özellikle son birkaç sezondur Guardiola onu Manchester City'ye transfer etmeye çalışıyor. Fakat Barcelona çok kötü sezonlar geçirse de Messi takımdan ayrılmadı. Geçtiğimiz sezonda ciddi ciddi ayrılacağı konuşuluyordu. Barcelona Başkanı Laporta seçilmesiyle bu ihtimal ortadan kalktı. Barcelona iki bin yirmi üç yılına kadar sürecek bir sözleşmeyle Messi ile anlaştı. Barcelona'nın yakın zamanda açıklaması bekleniyor. Sol kanatta Adama Traore var. Asıl bölgesi sağ kanat ama bu kadroda onu sol kanata koydum. A takımına çıkamadığı Barcelona'nın altyapısından on milyon euro karşılığında Aston Villa'ya transfer oldu. Fakat orada da bir şey yapamadı ve bir diğer İngiliz kulübü Middlesbrough'a transfer oldu. Middlesbrough'da iyi bir performans göstererek Premier Lig'e çıkmayı başaran Wolverhampton'a transfer oldu. İlk sezon o kadar iyi olmasa da ikinci sezonunda parladı. Birçok takım onu transfer etmek istedi. Fakat Wolverhampton yetmiş milyon euro istemesi üzerine Adama takımda kaldı. Geçtiğimiz sezon birçok istatistikte üst sıralarda olmasına rağmen skora neredeyse hiç katkı yapamadı. Özellikle Jimenez'in yaşadığı sakatlıkla gol attırmakta zorlandı. Kötü bir sezon geçirmesine rağmen Thomas Tuchel onu Chelsea'de görmek istiyor. Wolverhampton Adama için kırk milyon euro talep ediyor. Fakat Traore Wolverhampton'dan ayrılmayı düşünmüyor. Forvet'te Mauro Icardi var. Barcelona'nın altyapısından A takıma çıkamayıp İtalya Ligi'ne Sampdoria'ya neredeyse bedavaya transfer oldu. Buradan da başka bir İtalyan takımı Inter on üç milyon euro karşılığında onu transfer etti. Uzun süre Inter'de çok iyi performans gösterse de özel hayatında yaşadığı olaylar onun Inter'den ayrılmasına neden oldu. Inter kaptanlığı elinden alınınca Rapid Wien ile oynadıkları Avrupa Ligi maçına çıkmayarak iyice gözden düştü ve kadro dışı bırakıldı. Paris Saint-Germain Icardi'yi satın alma opsiyonunu kiraladı ve Icardi kaldığı yerlerden gollerine devam etti. Paris Saint-Germain geçen sezon onun elli milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullandı. Bu sezon iyi geçirmeyen Icardi'nin ayrılacağı konuşuluyordu. Fakat Icardi takımda kalacağını açıkladı. Oluşan on bir bu şekilde. Sizce bu kadroya Barcelona'nın altyapısından çıkmış hangi oyuncular girmeliydi? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.